İbn-i Teymiye gibi büyük adamların olduğu yerde onun ışığı görünmüyordu sadece. Nasıl güneş çıktığı zaman yıldızları göremiyoruz onun aydınlığı sebebiyle. Bazı zamanlarda, bazı diyarlarda böyle güneş gibi adamlar olduğu için yıldızlar görünmüyordu. Yoksa şu adamla kendimizi bir tutmayalım, aynı yere koymayalım. Şu adam belki zamanımızda olsaydı asrımız ilim ehli ve ilim talebeleri arasında belki Şeyhülislam İbn-i Teymiye kadar büyük şöhretli, onun kadar parlak, aydınlık bir ilim ehli, bir ilim sahibi sayılacak. Yani bu adam kendisine bir kitap irşad etmesini murad ederken bu bizim gibi avamdan, vatandaştan olan bir kimsenin bir hocaya kitap tavsiyesi istemesi gibi bir mesele değildir. Bunları şunun için söylüyorum kardeşlerim. Bugünlerde de çok çoğaldı. Pek çok kimse kitap tavsiyelerinde bulunuyor. Kitap listeleri paylaşıyorlar. Şu sıralamayla bu kitaplar böyle okunacak diyorlar. Bu bizim geleneğimiz değildir kardeşlerim. Bizim ulemamızın, meşayihimizin, salih selefimizin ilim geleneği içinde böyle kitap listeleri, kitap tavsiyeleri herkese yaşına bakmadan, müstevasına bakmadan, arka planına, altyapısına bakmadan bazı kitap isimleri vermek, bundan daha korkuncu da bu kitapların içerisinde içinde türlü afetlerin, belaların, musibetlerin olduğu fikir kitaplarının, siyasi kitapların, felsefe kitaplarının, düşünce akımlarının ifade olunduğu kitapların bulunduğu listelerin böyle elden ele dolaşması gençlerin mültezim olan Allah Tebareke ve Teala'nın emirlerine, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna, sünnetine ittiba etme gayretinde olan gençlerin ellerinde dolaşan bu kitaplar içerisinde, bu listeler içerisinde büyük belalar, afetler, musibetler var kardeşler. Bizde kitap tavsiyesi diye bir şey yoktur. Neden biliyor musunuz? Bizde kardeşlerim ilim, bizim geleneğimizde, İslam geleneğinde, Müslümanların geleneğinde sadece ehli sünnetiyle değil, ehli bidatıyla birlikte kitaplardan ilim tahsil etmek diye bir şey yoktur kardeşlerim. İlim kitaplardan alınan, kitaplardan tahsil edilen bir şey değildir. İlim ehlinin ağzından alınan bir şeydir. Onların önünde dizini kırarak, boynunu eğerek, tevazu ile ehlinin ağzından talim edilen, öğrenilen bir şeydir. Eskiden böyleydi. Sonra kitaplara yazılmaya başlandığı zaman seleften bazı büyük kimseler, büyük imamlar bunun için ah vah ettiler. Diyorlardı ki ilim bir vakit ehli arasında mütedavil olan bir şeydi.
İlim öğrenmek isteyen mecburen ehline müracaat ediyordu. Onun önünde diz kırıyordu. Ve o ilmin haysiyeti neyi icap ettiriyorsa, hem ilim olarak, hem amel olarak, hem edep, adap olarak, hem haddini bilme olarak, büyükleri tevkir etme, onlara hürmet etme olarak ehlinin ağzından öğreniliyordu. Dolayısıyla ihtilaf da azdı, kaos da bugünkü kadar değildi. Her ağzını açan dilediği gibi konuşamıyordu. İlim bir vakit ehli arasında mütedavil bir şeydi. Böyle diyorlar. Sonra demiş ki, ilim ne zaman kitaplara girdi, ehli olmayanlar da bu ilme girmiş oldular. Kitaplara girince ehlinin önünde diz kırma gereği duymadan gidip bir yerden satın alarak veya bir yazıcıya, bir nasihe onu neshettirip yazdırarak alıp okumaya başladılar. Sonra o kitapların içindeki yüce bilgilere, ilimlere haddi olmayan, onlara kifayeti olmayan kimseler o kitaplarda münakaşa edilen mevzulardan kulak kenarıyla haberdar oldular da her mecliste ukalaca, laubali bir şekilde hadlerini bilmeden konuşmaya, ahkam kesmeye başladılar. Kardeşlerim, bugün sahada, Müslümanlar arasında, dindarlar arasında, ilim talebi olmayla bir şekilde vasfedilen kimseler arasında mevcut karışıklığın, kafa karışıklığının, kavram karışıklığının, meselelerin birbirine girmesinin temelinde yatan esaslardan bir tanesi de budur. Neymiş? İlmin kitaplardan alınması. Bizim geleneğimizde, örfümüzde, Türklerin örfünden bahsetmiyorum, Müslümanların örfünde, bizim ilim geleneğimizde kitaplardan ilim almak diye bir şey yoktu. Şöyle söylemiş seleften alimlerimiz. İlmi kitaplardan alan kimsenin hataları doğrularından daha fazladır. Daha fazla olur. Demişler ki min azamil beliyye teşeyyuhu ba'dis suhufiyye. Belanın, musibetlerin en büyüklerinden bir tanesi de ilmi kitaplardan alan kimselerin, onlara suhufi deniliyordu. Sahifelerden almışlar. İlmi sahifelerden, kitaplardan alan kimselerin de hocalık taslamalarıdır. Şeyhlik makamında kendilerini görmeleridir. Bu çok azim büyük bir musibet. Bizde böyle bir şey yok. Peki kitap hiç okunmayacak mı? Hayır, öyle değil. Elbette okunacak, faydalanacak. Fakat bu kitaplardan fayda alabilmek için asgari olarak bir ilim talebesinin fenlerin, ilimlerin temel meselelerini, giriş seviyelerini, mukaddimelerini ehlinden olan mutkin bir hocanın önünde okumuş, öğrenmiş, tedris etmiş olmaları icap eder. Aksi halde okudukları kitaplar, kardeşlerim, onların kafa karışıklığını arttırmaktan, onların bilmişliklerini, ukalalıklarını, Türkçe söyleyeyim mi? Züppeliklerini, serseriliklerini arttırmaktan başka bir işe yaramaz. Okurlar, görürler, her meseleyle alakalı bir fikirleri olur. Her konuşmada ahkam keserler. Fakat Allah'ın dini adına hiçbir şeyden haberdar değiller. Bu bilgi yönü. Bir de işin edep yönü var. İlmi kitaplardan okuyup öğrenen bir kimse dünyanın en zekisi olsa, varsayalım ki okuduklarını anladı. Doğru anladı. Varsayalım ki okudukları da doğru şeyler. Ya edebi nasıl öğrenecek? Ya haddini bilmeyi nasıl öğrenecek? Ya Allah'ın dininde vera sahibi olmayı, ağzını tutmayı, bunları nasıl öğrenecek? Bir hocanın önünde diz kırmamışsa, boyun bükmemişse, burnunu, kibrini ezmemişse, bütün bunlardan mahrum olan kimseler şu an kardeşlerim sahada, piyasada gördüğünüz şu rezilliklerin, komikliklerin büyük bölümü işte bundan kaynaklanıyor. Kitaplar okuyorlar, tercüme edilmiş büyük kitaplar, İslam divanları. Alimlerin ikdam etmeye cüret edemediği büyük kitaplar tercüme edilmiş. Demin dedim ya, hadi iyi ihtimalle okudukları şeylerin doğru olduğunu varsayalım. Okuduğunuz şeylerin çoğu içindeki bilgiler yönüyle değil. Siz en doğru kitapları, en doğru, en müstakim müelliflerin en doğru kitaplarını bile okuyor olsanız, yahu bunları cahiller tercüme ediyorlar. İçlerinde ne yazdığından kendileri haberi olmayan bir iki yıl şurada burada Arapça okumuş adamlar tercüme ediyorlar. O tercüme kitaplarının içinde ne afetler var, ne belalar var biliyor musunuz? Okuduğun kitabın doğru olduğunu varsayalım. Diyelim doğru, doğru düzgün tercüme edilmiş. Sen o okuduklarından ne anlayıp ne anlamadığını, neyi ne kadar doğru anladığını kontrol edecek, senin bu anlayışının, fehminin hakikate mutabık olduğunu tasdik edecek bir merci olmadan sen okuduklarından ne anlayacaksın? Ciddi meselelerden bahsediyoruz kardeşlerim. Roman okumaktan bahsetmiyoruz. Hikaye okumaktan bahsetmiyoruz. İlim kitapları. Subhanallah. Eskiden diyorduk ki yahu bu kitapları, büyük kitapları, Buhari, Müslim, bu Risalenin sonunda gelecek. Belki bugün vaktimiz yetmez ama büyük kitapları, büyük tefsirleri tercüme ediyorlar. Demişler ya, bu iş kitaplara girince ehli olmayan da bu işin içine girdi. Sonra biz gibi kimseler, avamdan cahiller bu kitapları aldılar, tercümelerinden onları okudular. Ahkam kesmeye, hükümler istinbat etmeye, büyük imamlar arasında hakemlik yapmaya başladılar. Biz o vakit onlara diyorduk ki yahu bu iş böyle olmaz. Bakın bu ayetlerin bir tefsiri var. Bu hadislerin bir şerhleri var. İlim ehlinin bunlarla alakalı sözleri var. Ya tuttular koca koca şerhleri, Fethül Bari'yi, Nevevi'nin Müslim şerhini bunlarla tercüme ettiler. Şimdi bunu okuyan adamı ne durduracak yani? Ne durduracak bunu okuyan adam?
Bu çok tehlikeli fesadın, kardeşlerim, fesadın yayılmasının büyük sebeplerinden bir tanesi budur. Burada buna tembih etmek zorunda kendimi hissediyorum. Bizde böyle bir şey yok. Alın kitap listemiz bunlar. 1, 2, 3, 4 bunları oku. Kendi başına bu kitapları oku. Akideni bu kitaplardan öğren. Fıkıh ameli bu kitaplardan öğren. Bizde böyle bir şey yok. Batı'da böyle bir şey vardır. Kafirlerin örfünde, adetinde, onların geleneğinde böyle bir şey vardır. Çünkü onlarda zaten adab diye bir şey yok. Zaten onlarda cüretli olmak, pervasızlık, özendirilip teşvik edilen, özgüven diye pazarlanan bir şeydir. Bizde böyle değildir. Adam okuyor, bazı kitapları okuyor. Acayip şeyler duyuyoruz. Acayip şeyler görüyorsunuz. Okumayı yazmayı bilmeyen bir ümmi. Yani şu sözüm abartı gelebilir. Okumayı bilmeyen bir ümmi. Kur'an okumayı, Fatiha'yı doğru düzgün okumayı bilmeyen bir ümmi. Bir münazara meclisinde hasmı kendisine soruyor. Diyor ki böyle böyle bir kitap var, İbn Ebi Şeybe'nin Musannefi. Biliyor musun onu? Diyor ki okudum. Adam İbn Ebi Şeybe'nin Musannefini okumayı bir roman okumak, Ömer Seyfettin hikayesi okumak zannediyor. Subhanallah. Sonra onu okuduğunu, Buhari'yi, Müslim'i okuduğunu, Fethül Bari'yi, Taberi tefsirini, İbn Kesir tefsiri okuduğunu, ha şimdi sadeleştirip Mughni'yi de tercüme etmişler. Onu okuduğunu düşünen, anladığını düşünen, yeterli olduğunu düşünen bu insanı, şu anda bu canavarı kim durdurabilir? Allah'ın dinini ifsad etmekten bunu kim alıkoyabilir? İnsanları, gençleri, etrafına topladığı cahilleri ifsad etmekten bunu kim alıkoyabilir? Bu kardeşlerim çok büyük bir fesattır. Bizde böyle olmaz. Müslümanlar ilimlerini kitaplardan almazlar. Ehli sünnet vel cemaat menhecine bağlı dinlerinde, itikatlarında, menheclerinde, ilimlerinde mevthuk olan, sika ve güvenilir olan, kendi ilimlerini de hocalardan öğrenmiş, hocalar önünde, şeyhler önünde ilim öğrenirler. Sonra bir kimse ilimin usullerini, temellerini öğrendikten, bundan da önemlisi adabı öğrendikten, haddini bilmeyi öğrendikten, cüret etmemeyi öğrendikten sonra artık bu adam ne okusa Allah'ın izniyle ona zarar vermez. Duracağı yeri bildiği için. Fakat böyle olmaz da bir kimse kendi başına kitaplardan, hele bir de tercüme kitaplardan. Vallahi kardeşlerim bu tercümeler içerisinde çok büyük taammeler, çok büyük belalar, musibetler var. Bunlardan okuyanlar.
O yanlışlığın üzerine kendi sakim, hastalıklı fehimlerindeki, anlayışlarındaki yanlışlığı ilave edenler. Sonra bunun yanına bir de adapsızlıklarını, laubaliklerini, pervasızlıklarını bunun yanına katıp meydana çıkanlar şu anda dünyayı, dini, akılları, kalpleri ifsad eden kimseler bunlardır. Biz bu yoldan, bu yöntemden uzağız. Bizim yöntemimiz, bizim geleneğimiz ilmi ehlinin ağzından onların önünde almaktır kardeşler.